Geçenlerde bir havayolu şirketinin kampanya döneminde satın almış olduğum promosyon biletiyle alakalı ilginç bir deneyim yaşadım. Satın alma aşamasında promosyonlu biletler genellikle daha uygun fiyatlara sunulduğunu düşünerek ben gerçekten büyük bir avantaj sağladığımı düşündüm. İki tane bilet aldım. Ancak uçağa binmek üzere son kontroller aşamasında büyük bir sürprize karşılaştım. Promosyon biletler genellikle sınırlı bagaj hakkı sunuyormuş. Bu tür biletlerde yalnızca elde taşınabilir bir adet 15 kilogram valizinizin olması gerekiyor. Eğer bu kurallara uymuyorsanız son bilet kontrolünde tam uçağa binecekken bagajımız da fazla olduğu için uçak bileti neredeyse yarısı kadar fazla bir ücret talep edildi bizden. Maalesef benim ve arkadaşımın bu kurala uymadığı için, birden fazla bagajı olduğu için bilet fiyatının yarısı kadar tam uçağa binerken ödememizi yaptık. Bu bize büyük bir maddi kayıp yaşattı ve uçuş öncesinde de gerçekten gereksiz bir stres yaşattı. Bu deneyimim promosyon biletleri alırken dikkat edilmesi gereken bir gerçeği gerçekten gözler önüne serdi. Biletlerimizi alırken sadece fiyata değil, bagaj haklarını, kurallarını kontrol etmek gerçekten çok önemliymiş.